Selamlar arkadaşlar, Fuat Medya YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere F M G bir nokta sıfır yazılımının tanıtımını yapacağım arkadaşlar. Bu program ne işe yarıyor geçmeden önce fuat medya nokta com üzerinden sosyal medya programları kısmından süresiz programlara giriyorsunuz. Bunun herhangi bir şekilde denemesi bir aylık, doksan günlük veya üç yüz altmış beş günlük paketi yok maalesef. Arkadaşlar sadece süresiz bir paketi mevcut. O da burada. Sitemiz üzerinden programı satın alabilirsiniz ya da sağ aşağıdaki WhatsApp butonuna basarak bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar, satın almak için veya detaylı bilgi için. Şimdi arkadaşlar bu programı birden fazla amaçla kullanabiliyorsunuz. Ticari amaçlar. Ticari amaç nedir? Bu program sizin bilgisayarınızda arka planda çalışarak sizin için grup veya kanal büyütüyor arkadaşlar. Örnek veriyorum, dersiniz ki ben grup kanal büyütüp satacağım. Piyasası çok açık arkadaşlar. Herhangi bir alanda kanal grup yaptığınızda bunları fuat medya nokta com ekibi olarak biz de satın alıyoruz. Siz dersiniz ki ya ben programı alayım, size grup kanal kasayım, siz de benden satın alın dersiniz. Biz fuat medya nokta com ekibi olarak bu kanallarınızı, gruplarınızı sizden satın alıyoruz. Şimdi gelelim diğer amacınıza. İşte iddia olur, e, kripto olur, borsa olur veya başka bir kategoride grubunuz veya kanalınız var. Bunu büyütmek ve organik bir şekilde art-, arttırmak istiyorsanız bu program tam olarak bu işi yapıyor arkadaşlar. Zaten en büyük ayrıcalığı kanal büyütebilmesi. Şimdi arkadaşlar gelelim programımızın mantığına. Arkadaşlar burada programımıza hesaplar giriyoruz. Ortalama ben elli hesap ile bir grup için çalışma gerçekleştiriyorum. Bu hesapları da fuat medya nokta com üzerinden denenmiş hesaplarımız var. Bizim daha önce programda test ettiğimiz, yani hangi ülke numarası verimli oluyor. E, fiyat bandında ucuz numaralar da eklemeye çalışacağım programımız için. Yani zaten bunları satın aldığınızda ben size yarım saat, bir saat bunların detaylı bir eğitimini veriyorum. Numara giriyoruz programımıza. Bu numaralar sizin belirlediğiniz hedef kitlenin gruplarına katılıyor arkadaşlar. İlk önce yaptığı şey bu. Nedir o? Ee, örneğin grup bulucuya geliyoruz. Mesela alanınız ne? İddia diyelim. İddiada ne gibi gruplar bulabilirsiniz? Futbol, iddia, bahis, işte, e, nedir o? Kupon, banko tahminler gibi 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 kelimeleri siz buraya girip aratıyorsunuz arkadaşlar. Sizde beş yüz bin farklı varyasyonda gruplar buluyor. Örneğin beş bin tane grup buldu. elli tane hesabınıza diyorsunuz ki bir tane hesabım yirmi beş ila otuz beş tane gruba katılsın. Ne yaptı şimdi arkadaşlar? elli numaram günde bin beş yüz tane gruba ortalama katılıyor. Bu bin beş yüz grupta arkadaşlar bakın ben buraya ayarlamışım.
üç dakika boyunca bu gruplara, örneğin hepsine katıldığını varsayıyorum. Sürekli bir şekilde mesaj atıyor arkadaşlar. Bu mesajları biz giriyoruz. Mesajlarımızı girdik ve sürekli bir şekilde gruplarda mesaj döndürüyor. Bu sefer ne oluyor arkadaşlar? Bu mesajlara, yani hesaplarımıza dönüşler alıyoruz. Buradaki amaç bu gruplardan dönüşüm almak. Futbol kategorisinden bahsedelim. Örnek veriyorum, futbol kategorisi için ne gibi mesajlar yazarsınız? Mesela örneğin e, dersiniz ki kuponu olan var mı? Çok para kaybettim, yardımcı olan var mı? Gibi gibi gibi. Yani buradaki mesaj balonları tamamen size kalmış arkadaşlar. Ne kadar organik bir mesaj, ne kadar dönüşümü iyi alabilirseniz tamamen sizin karınıza. Bu işlemleri yaptıktan sonra otomatik cevap kısmımız var arkadaşlar. Otomatik cevap kısmı da nedir? Hesaplara gelen dönüşlere vereceğimiz cevap arkadaşlar. Bu da nasıl oluyor? Onu da gösterelim. Buraya mesajlar giriyorsunuz. Müşteri size mesaj attıkça buradaki mesajlar sırayla bir şekilde müşterinize atılıyor. Yani aslında arkadaşlar bu sistemin bir amacı da size gelen mesajlara dönüş yapması. Hani derler ya işte biz tanıtım mesajı atmak istiyoruz hesaplara, gruplara vesaire. Bu sistem onun tam tersini, size gelen mesajları cevaplayarak organik bir şekilde dönüşüm mesajı elde etmiş olursunuz ve bunu her alanda kullanabilirsiniz. İlla bunu e, Telegram grupları, kanalları için düşünmeyin. Web siteniz vardır, müşteriyi oraya yönlendirin. E-ticaret yapıyorsunuz, ürününüzü satın. Her alanda bu programı kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi gelelim ortalamasına. Mesela ne oldu biz bu işlemleri yaptıktan sonra? Bakın arkadaşlar, şimdi hatta ben direkt bir ekran resmi alacağım. Yenileyelim. Evet. Şuraya bir ekran resmi kaydetmiştim. Bunu alıyorum. Bakın arkadaşlar, bu veri gördünüz mü? Mesela artı on sekiz kastık biraz önce. Ben bunu siz daha hızlı görün diye hemen bakın seksen bir kişi üç yüz seksen sekiz mesaj gelmiş. Ben bunu arkadaşlar sabah sekiz gibi falan başlattım bu kanalı. Yani sabah sekizde başlattım. Sabah sekizden saat dörde kadar gördüğünüz gibi seksen tane istek gelmiş arkadaşlar. Organik bir katılımımız söz konusu. Şimdi bu nasıl oluyor? Mesela dört yüz mesajda örneğin, e, nasıl hesaplayabiliriz? dört yüz mesajda kanalınıza ortalama seksen kişi gelmiş. Hemen dört yüz bölü seksen yapıyorum arkadaşlar. Yani beş mesajda bir grubuma katılan adam var arkadaşlar bu sistemde. Gördüğünüz gibi bakın buradan da organik mesajları görebilirsiniz. Mesela müşteri demiş ki bayıldım yazmış. İşte bu bizim kategori bu değil ama arkadaşlar ben burada hani size oran göstermek için dedim. Yani en hızlı kasabileceğiniz, işte satabileceğiniz artı on sekiz kanallar. Bunlar çok hızlı satılıyor. Dediğim gibi biz de bunları sizden satın alıyoruz. Yani programı aldın, attın köşeye, günde bin kişi kasabilirsin bu programda. Yani biraz daha grup sayını arttırırsan, biz şu an test amaçlı çok fazla grup girmedik. Bu şekilde bir sistem arkadaşlar. Programı satın almak isteyenler olursa fuatmedya nokta com'dan veya WhatsApp hattından bana ulaşarak alabilir. Ekstra bu numaralar üye çekme yazılımındaki gibi bir günde iki günde patlamıyor arkadaşlar. Sen bu sisteme, e, elli tane yüz tane numara attığında bu numaralar seni iki ay, üç ay, belki beş ay, tabii ki bunun garantisi yok ama ben bu programı arka planda şöyle köşeye attığımda yani iki ay boyunca test edip ondan sonra satışa sundum ve iki ay boyunca sistemde olan elli numaram herhangi bir şekilde zarar görmedi arkadaşlar. Bunun haricinde de diğer programlarımızı da buradan inceleyebilirsiniz. Bugünlük benim anlatacaklarım bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.